Bugün size yani mesela bu videoyu birazdan paylaşacağım. Beraberinde de bu şu an izlediğiniz videoyu paylaşacağım. Şimdi bu videoyu nasıl çekiyorum? Evet arkadaşlar, bu videoyu nasıl çekiyorum? Onu size göstereceğim. Bu video nasıl çekilir? Yani YouTube kanalınızı nasıl kurarsınız? Yani ilk önce bir tane oyun videosunu çekiyorsunuz. Çekmek için şöyle ve Recorder uygulamasını yüklemeniz yeterli. Şöyle bakın, kenarda görüyorsunuz. Bu geliyor size. Ona böyle video çekebiliyorsunuz. Oyununuzda konuşmayın arkadaşlar. Çünkü bu arada telefondan oyun videosu çekeceğiz. Çekerseniz. Konuşmayın. Çünkü konuşursanız sesiniz boğuk gelebilir falan. Bir de arkadaşlar çekmeye eğer ekranınız düzken başlayıp yan çevirirseniz çektiğiniz video ortada çok küçük bir şekilde gözükür. O yüzden telefonunuzu yan çevirin. Oyunu açın mesela. Öyle başlatın. Onu söyleyeceğim şimdi. Şu an tabii ben sonradan yapmıyorum ama gene de olsun. Şimdi Recorder'dan çektiniz. Tamam. Sonra CapCut'a gidiyorsunuz. Böyle mesela yükledim. Mesela ben sesini sonradan ekliyorum. Aşağıdakini gördünüz. Şimdi mesela ne yapacağım? İkinci dakikaya gelelim. Tamam. İkinci dakika. Ben burada şu aşağı kapat. Çıkartmalara giriyorum. Çıkartmalar diyorum. Buradan herhangi bir şey eklerim. Şuradan resim ekle, solda var. Buradan bir saniye ben şöyle aşağı ineyim. Hop bak burada. Abone ol. Bunu ekliyorum. Bu kadar. Değil. Şöyle ekliyorum. Bak bunu seçiyorum. Küçültüyorum. Küçültüyorum. Sen nereye gitti o? Nereye gitti? Durun ben yapamadım. Ha sildim, tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla ben sildim. Durun yapayım hemen. Artı resim ekle diyorum. Dur fazla indim. Burada. Abone ol seçiyorum. Buraya ekledim. Şimdi bunu küçültüyorum. Şöyle biraz yan çeviriyorum. Çeviriyorum. Biraz küçültüyorum. Sol en üstte koyuyorum. Böyle. Sol en üstte. Sonra bunu aşağıda animasyona basıyorum. Animasyonda ne bileyim burada bir sürü şey var. Mesela ben içeri sıçramayı seçiyorum. Şöyle yapalım.
5. saniye kadar. Dışta mesela sallanma var mı? Yok. Döngüde. Silecek. Arkadaşlar sileceği seçiyoruz. Bunu şöyle ne bileyim 3, hatta 3.0 da 2.5 onu alalım. Bakın sol en üstte hızı görüyorsunuz. Hop. Bitti. Hatta bakın başlatayım. Baştan. Bakın.
Evet, battle. Atıldı.
Hop.
Ya arkadaşlar şöyle bir challenge var. Her zaman havada kalma challenge. Ben onu her zaman yapıyorum. Efsane eğlenceli oluyor.
Gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. İsterseniz bir sürü şey koyabilirsiniz. Bunu hatta yansıt bile diyebiliyorsunuz. Bak abone ol. <laughs> Şimdi buraları üstüne tıklıyorum mesela. Ne bileyim mesela şu 3 saniye var ya, mesela onu kaldırmak istiyorum. Böl diyorum. Şuraya da böl diyorum. Mesela şu ortadakini ben kaldırmak istiyorum. Ona basıyorum. Seçiyorum onu. Sile basıyorum. Bitti. Bu kadar. Mesela çiz var. Çiz neymiş? İnternete bağlanıyor. Bakın gördüğünüz gibi video hazır. Ses eklemek için de onu da söyleyeyim. Bakın sese geliyoruz. Kayıta geliyoruz. Efektler falan da var. Bir sürü bak. Kayıt diyorum. Bakın burada çıkıyor. Bastığınızda kayıt ediyor. En baştan başlayın siz. Mesela bakın bu video 10 dakika. Bak. Vıy. Bir saniye. Bakın abone ol yazıyor gördüğünüz gibi.
Mesela şimdi yapalım o challenge'ı.
Gördüğünüz gibi. Böyle yapıyorsunuz zaten. Hatta ben size şey yapayım. Bakın. Böyle Conder'a giriyorsun. Onu kenara şunu alıyorsun. Herhangi bir oyuna giriyorsun. Yan çeviriyorsan oyunda çeviriyorsun. Basıyorsun. Diyorsun ki çek diyorsun. Sonra çekiyorsun falan, bitiriyorsun. Sonra CapCut'a geliyorsun. Ben CapCut'ta yapıyorum ama şunu unutmayın. En sona gelin, tamam mı? En sona gelin. Şöyle bir saniye geliyorum. Uy. <laughs> Geldim. Şu bitişi silin. Bitiş deyince zaten sil yazıyor sadece. Bitişi silin. Silmezsiniz yani bence çok çirkin gözükür. Yani. Şurayı da görüyorsunuz zaten. Mesela sonra şu ayrımı neden yaptım? Bitiriyorum çünkü. Burada ben ilk yapamıyorum. Hop seslendirmek de bitiriyorum. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar buraya nasıl ekleyeceğim dersiniz. Recorder'dan çektiğinizde zaten direkt galerinize geliyor. Şu artıya basıyorsunuz. Buradan herhangi bir şeyinizi seçiyorsunuz. Resim, mesim, istediğinizi seçin. Bu kadar.
Tek söyleyeceğim şey bu kadar arkadaşlar. Bitti. Mesela ben şimdi kapatacağım. Buraya basıyorum. Üstteki kareye basıyorum. Bitti. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öğrendiniz artık. Bay bay.